Evet, burası Şanlıurfa Birecik. Şanlıurfa Birecik'te Fırat Nehri'nin kenarında Kelaynakları Bakım ve Tedavi Merkezi diye bir yer var. Ee, hemen Şanlıurfa'daki bu Birecik'teki kalenin hemen arka tarafındaki dağın devamında gördüğümüz gibi büyük bir kafesin içindeler. Gördüğümüz gibi uçan da var. Şu an güncel olarak yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir tarihindeyiz de üç yüz on tane kelaynak kuşu varmış burada kafesin içerisinde. Yani hayvanlar göçe izin verilmiyor, buradalar. Şöyle büyük bir kafes. Şu kafesin öbür tarafında bakın duvarda şeyler var, e, yuvalar var. İleri doğru. Ve böyle ara sıra uçan kuşlar da mevcut. İşte kelaynak kuşları, Birecik'in sembolü, e, nesli tehlike altında olan kuşlar. Birecik'e çok yakın. Yani Birecik'e geldiğinizde mutlaka uğramanızı tavsiye ederiz. Bakın ses de çıkardı az önce. Bakın duyuluyor sesleri. Hem nesli tehlikede hem de endemik bir tür. Bir tek Türkiye'de Birecik'te, bir de Fas'ta bulunuyormuş bu kuşlar. Şu an Fas'ta kaldığımı bilmiyorum ama buradaki de hepsi bu kafesin içinde işte.